O güzellerin en güzeli olan Allah'ımızın e, mükemmel bir sanatı ve mükemmel bir caydırma yöntemi. Şimdi mesela diyor ki ya diyorlar Naci abi çok sıkı adamdır. Yani muazzam. Yani onların ağzıyla söylüyorum. Alemi bilir, eğlenceyi bilir diyor abi. Kuralım masaları diyor. Açıyorlar rakıları falan içiyorlar. E, rakıyı içiyor, tansiyonu yükseliyor. Küt orada ölüyor. Ya diyorlar böyle değerli biz abimizi diyorlar. Biz ne yaparız? Güzel bir yere gömelim diyorlar. Böyle yüksek bir yere götürüp yaklaşık iki metre kadar falan toprağa eşiyorlar ki en az iki metre oluyor. iki, iki buçuk metre. Toprağın altına koyuyorlar. Onlar orada tefle darbukayla eğlenirken o toprağın altında hiç kıpırdamadan simsiyah karanlıkta bakterilerle, kurtlarla arkadaş oluyor. Küçük kurtçuklarla.
Evet.
Değil mi? Ve üstelik e, bağırsağındaki muhteva ağzından çıkmaya başlıyor. Değil mi?
Evet.
Nerede, ne oldu Naci abiye böyle? Hani eğleniyordun? Hani dünya seni bırakmıyordu? Sen hani dünyayı bırakmıyordun? Hani ahiret önemsiz görüyordun? Allah'ı önemsiz görüyordun haşa. Kur'an'ı önemsiz görüyordun. Böyle dini fıkralar anlatıyordun. Cennette, cehennemle ilgili göbeğini hoplatarak gülüyordun. Orada da bir gülsene. Toprağın altında değil mi? Ne oldu senin e, kotran? Orada arkadaşların toplantıya. Kotra duruyor orada değil mi? Böyle nazlı nazlı dalganın üstünde, e, dalgaların üstünde e, sallanıyor kotra. Ama sen orada kolunu bile kıpırdatamıyorsun. Simsiyah toprağın altında. Kotra pırıl pırıl ışıklarla dolu. Evinde de şenlik var. Bayağı neşeli. Çocukların falan herkes oturuyor, yine bir şey yok. Ama sen zifiri karanlıkta değil mi? Bakterilerle, kurtlarla muhabbet halindesin. Konuşuyorsun. Değil mi?
İnşallah. Evet.
Ve bekle de bekle. Bekle de bekle. Sürekli bekliyor. Yerinde bile var. Ama herkes koşuşturuyor, görüşüyor değil mi? O emek emek yaptığın senin villan duruyor. Değil mi? Yemeklerim, hatta buzdolabında hazırladığın o e, efendim Meksika salçaların <laughs> bilmem ne falan karışık. Onlar da bile duruyor. Ama sen toprağın altındasın. Herkes işinde gücünde. Hani dostların seni çok seviyorlardı? Hani senin e, imparatorluğun yıkılmazdı böyle? Hani Müslümanları hafife alıyordun? İslam'ı, Kur'an'ı hafife alıyordun göğe. Ne oldu orada? Bir kıpırdasana bakayım, kıpırdayabiliyorsun.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Bir de bayağı bir soğuk yani öyle klima sistemi falan da yok. Air condition da yoktu mezarda.
İnşallah.
Öyle hava falan da alamaz yani, öyle bir havadar bir yerde değil yani. Sadece çamurlar ağzının içine girmiş olacak. Toprak o kadar.
Dolayısıyla Allah'ın muhteşem bir caydırma yöntemi. Yani ancak bundan insanlar cayabiliyorlar işte. Yani insan nefsinin, e, tabii iyi olanları, halis temiz olanı tenzih ederim, azgınlığını kırmada en muhteşem vuruştur. Ve en muhteşem Allah'ın nimetidir. Ve yürekleri ferahlatan en büyük nimetlerden bir tanesidir. Mesela ben dünya güzeliyim diyor kadın, böyle kasılıyor, parfümler, marfümler, saçı yaptırmış, afro falan, etekler, kıyafetler falan değil mi? Küt diye bir trafik kazası yapıyor. Arabada giderken tam üniversite e, şeyi var mesela, mezuniyette gidiyor. Pür neşe. Dine, imana, mukaddesata aleyhine konuşmalar yaparak, kakara, kikiri, yolda da viski içerek falan gidiyorlar eğlence halinde arkadaşlarına beraber. Toptan bir anda kara toprağın altına giriyorlar. Üniversitede arkadaşları devam ediyor çalışmaya. Ama toprağın altına kıpırdayamıyor. Hani Allah'ı haşa aciz içinde görme mantığı?
Haşa, evet.
Hı? Haşa. Hani Kur'an yanlıştı? Değil mi?
Evet.
Hani melekler yok diyordun? O ağzını burnunu kırarak canını alan melek kimdi? Değil mi?
Evet, inşallah hocam.
O mezarın altında orayı sana cehenneme çeviren kim? Değil mi? Ee, yani bir anda onun röfleli saçları kara to- toprağın içinde paramparça oluyor. O e, güzelim cildi, değil mi? Mosmor oluyor ve şişiyor. Yani olağanüstü, pürüzsüz dediği cildi. O davul gibi şişiyor suratı. Hani o güzel gözlerin jöle olup toprağa akıyor. Değil mi? Hani böyle üstlerden bakıyordun insanlar, kimseyi beğenmiyordun.
Evet.
Dağlardan daha yükseğim diyordun. Değil mi? O çok beğendiğin etlerin paramparça toprağın üstüne dökülüyor ve değil mi? Şişip dağılıp ve akıl almaz iğrenç bir koku o parfümünü tamamen yok ediyor. Değil mi? Yani insan aklına alabileceği en iğrenç kokudur.
Evet.
Ve o kadar yoğun ki. Orada havalandırma sistemi falan da yok öyle. Air condition şu bu falan. Açıp havaya öyle oksijen falan gelecek bir ortam da yoktur. İşte bundan Allah intikam almış oluyor. Yani yaptığına yapacağına, dediğine diyeceğine bin pişman eder Allah.
Elhamdülillah, inşallah.
Hani Allah bir şey yapmazdı haşa. Nasılmış? Yapıyormuş değil mi? Onun için Allah diyor bakın bekleye durun diyor. Biraz beklesinler diyor Allah. Eğer e, dünya hayatının mesela diyor ki iki ayet var, ben bir tanesini söylüyorum. Mallarınız, her türlü mal, emtia, eşyalar, grayderleri, dozerleri, e, e, dükkandaki malları, eşleriniz, Karısı veya kocası neyse artık. Artık süslü püslü böyle bir yantinli kim varsa. Ya bir yantini kötü gördüğümden değil ama onu putlaştırdıkları için söylüyorum. Oğullarınız, hani Avrupa'daki oğulların, eğitim gören, bilmem ne yapan, değil mi? Aşiretiniz, çevreniz diyor, internet arkadaşların bilmem ne, Facebook'taki dostların. E, yerin altında Facebook'a giremezsin sen. <laughs> Yani oraya öyle kablo falan, bilgisayar falan gitmiyor, değil mi?
İnşallah.
E, sadece kefeni var. Zaten kefen de rezalet bir hale geliyor orada yani. Yani velileri, peygamberleri tenzih ederim onun dışında. Yani akıl almaz bir ortam meydana geliyor. Ee, dolayısıyla yani tabii çok genişletebiliriz bu konuyu da fakat anlamazlıktan gelenlere Allah'ın kısa sürede gelen cevabıdır bu. Yani mallar, oğullar, akim kalmasından korkulan ticaret. Niye İslam'a hizmet etmiyorsun diyor. Ya diyor paraya ihtiyacımız var diyor yani. Zaman kötü biliyorsunuz diyor. İhtiyaç var diyor. Ne, ne için? İşte biraz daha gelişmek istiyor adam yani. Az, yani kiloları az görüyor herhalde. Biraz daha gelişmek istiyor. O kadar. Yani halbuki gelen para zaten onu doyurmaz. Yani daha fazla istiyor. Mesela on milyon geldi. Yetmez. yüz milyon geldi. Yine yetmez. Yani hatta derler insanın gözünü, yani tabii dünya hırsı olan insanlar için söylenmiş bir sözdür. Kara toprak doyurur diyor derler. Değil mi? Hiçbir şeye doyurmaz, kara toprak doyurur. Kara toprak gözlerine dolduğunda doyuyorlar. Orada sakinleşiyor. İnsanların sakinleşme yeridir. Yani azanların kısa sürede sakinleştiği yer bir hastanedir aslında mezarlık. Kökten tedavisi olur. <laughs> Yani hiçbir şeycikleri kalmaz.
İnşallah.
Yani böyle bütün kötü huyları, bütün anormal huyları, bütün azgınlığı, saldırganlığı bir anda biter. Allah'ın meydana getirdiği bir nimettir. Mümin için cennete bir kapı, kafir için de cehenneme bir kapıdır. Onun için Allah mallar, oğullar, dünya hayatının çekici süsü olan her şeyi uzun uzun saymış Kur'an. Ama diyor buna karşılık Allah'ı, Resulünü ve Allah yolunda mücadeleyi tercih ediyorsanız. Demek ki mühim olan nedir? Allah, Resulü ve Allah yolunda mücadele. Yani Mehdiyet. Mühim olanlar bunlardır. Ha ben bunları mühim görmüyorum diyorsa Allah diyor ki ona hemen cevap veriyor Allah. Bekleye durun diyor. Tedavi olacağı yere süratle gidiyor zaten. Hiçbir sorunu kalmayacak, kökten halloluyor.
İnşallah.
Zaten hiç debelenmiyor da biliyorsunuz. Yani ben o tipleri kastediyorum. Tam bir teslimiyette kendini bırakıyor. Dört kişi, beş kişi toprağa bırakıyorlar. Süratle üstünü toprakla örtülüyorlar. Gece oldu mu çekirgeler ve e, Ondan sonra değil mi? Diğer hayvanların sesinden başka bir şey olmaz.
İnşallah.
Üstüne örter, hafif de bir su dökerler üstüne. İşte kürekler de iyice bastırıyorlar kendimi sağlam olsun gibisinden. O kadar. Yani konu biter. Oraya gittikten sonra arkadaşlar yine Facebook'ta görüşmelere devam ederler. E, diskolarda eğlenmeye devam ederler. Ama o bir türlü diskoya gidemez. Bir türlü Facebook'a giremez. Grand tuvalet bir daha giyinemez. Parfümünü bir daha kullanamaz. Orada mezar parfümü kullanır. Yani dünyanın en korkunç kokusu, en iğrenç kokusunu kullanır. Ama mümin e, bir anda cennet bahçesine alınır. Vefatında. Ve yani vefat etmesiyle beraber mutluluk başlar. Bir kere lütufla, muhabbetle karşılık buluyor. Sevgiyle. Yani canı alınırken. Zaten hayatı da çok güzeldir müminin. Zaten anlar. Yani her safhası güzeldir.
İnşallah.